Selamlar herkese. Bu hafta e, dilim döndüğünce HackerRank'ten D N A sağlığı tespit etme sorusunu yapmaya çalışacağım. E, sorumuz şu şekilde. E, esasen bizden istediği şey bu süslü şeyleri atladığımız zaman bir string eşleme algoritması. Soru şu şekilde. Bize bir e, girdi formatı veriyor. İlk formatta kaç tane gen arayacağımız bizim gen listemiz var. Bir sonrasında e, kaç sayısı var. Bir sonrasında genlerin kendileri var. Bir sonrasında e, bu genlerin sağlıkları var. Bir sonrasında da aşağıdaki gen dizilimlerinin kaç tane olduğunu bize veriyor. <clears throat> Bu şu manaya geliyor aslında. E, bize bir set gen veriyor. E, daha sonrasında bunların sağlıkları var. Ve altında da D N A dizilimleri veriyor. Diyor ki bize verilen D N A'ları bu genlerin içinde arayın. E, ve bu genlerin e, çıktılarıyla, sağlık çıktılarının e, D N A'daki en sağlıklı ve en düşük sağlığa sahip e, iki tane çıktıyı bize geri döndür diyor. Şu örnekle gösterdiğim zaman daha anlaşılır olacaktır. Bir örnek şu şekilde. Bize altı tane gen var diyor. Genler şu şekilde A, B, C, A, A, D, B. Bunların sağlıkları üçüncü satırda geçiyor. Sıralamış bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Bu üç şu manaya geliyor. Sana üç tane e, D N A dizisi vereceğim demek oluyor. Başında da e, bir indis var. Yani bu D N A dizisinin içindeki genlere şu şekilde bakacaksın demek bu. E, listeden birinci indisten beşinci indise, yani B'den diğer B'ye kadar bu D N A dizisi üstünde gez ve bize e, bir çıktı üret, üret demek bu. Ve bu çıktının sonucunda da e, en düşük olarak sağlığı sıfır, en yüksek sağlığı da on dokuz buluyor. Bunu da şöyle yapıyorsunuz aslında, örnekte şu şekilde. Mesela C A A B gibi bir gen, bir D N A dizisi olduğunu düşünün. Başlamamız gereken yer listemize göre birinci indisten beşinci indise kadar ilerleyecek. E, bu e, D N A'nın içinde e, genlerden kaç tane olduğunu ve bunların e, sağlıklarını toplamamız gerekiyor. Şu şekilde bakabiliyorsunuz. C bir tane var ve değeri üç. E, burada bir e, ufak bir nokta, bir nüans var. Şu şekilde. Burada üç tane A var. üç tane A'nın içinde eğer birincisini alsaydı üç tane A ekleyecektik. Ama burada sadece A A'yı aldığı için üst üste binen iki tane A var aslında. Normal arama algoritmaları her, herhangi bir dilde, ben Go'da yaptım bu soruyu. Ama başka dillerde de üst üste gelen overlap dedikleri e, karşılaşmaları e, saymazlar. Sorunun ilk zorluğu burada başlıyor. E, burada iki tane A A olduğu için iki tane dört yazıyor. A A'nın da sağlık değeri dört. Daha sonrasında ilerletmeye devam ediyor. Aramada bir bir ilerliyor farkındaysanız. Daha sonra bir tane B olduğunu görüyor. E, bu B'den aslında iki tane var. Biri iki sağlığa sahip, bir tanesi altı sağlığa sahip. Bu yüzden ikisini de almamızı istiyor. E, soru buraya kadar çok zor gözükmüyor. E, buradaki ilk zorluk, ilk zorluk e, herhangi bir dilde var olan arama algoritmalarını kullanmamızda sıkıntı olacak. Bunları çünkü genellikle üst üste binenleri algılamıyor. En azından Go için durum böyleydi. Ben ilk düşün, ilk soruyu çözmek düşüncemde şöyle bir şey yaptım. Burada üst üste gelenleri bulayım şeklinde ilerlemeye çalıştım. Tabii orada iki tane for döngüsü olduğu için sorunun karmaşıklığı n kareye çıktı. N kare şeklinde bu soruyu çözmek imkansız. Birkaç denemeden sonra bunu fark ettim. Daha sonrasında soru üstüne araştırma yapmaya başladım. E, belli tartışma gruplarında baktığım zaman sorunun çözümüne en çok yaklaşan şeyin Aho-Corasick denen bir algoritma olduğunu gördüm. E, bunu da birazdan size açıklayacağım. E, şu şekilde aslında benim yaptığım çözüm. E, bunları tabii ilk başta yaptım yanlış olan çözümde. E, üst üste binenleri aldım. Tabii bunu iki tane for'la gezmek durumunda kaldım. Bir yerde not tutup bir anda e, dizinin üstünde gezmem gerekiyordu. E, daha sonrasında bunun çözümünün n log n ya da daha düşük bir e, karmaşıklıkla çözülebileceğini ancak biliyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Bize şunu söylüyor. Genlerin sayısı birden büyük olacak. Yani sonsuzluk aslında bayağı, sonsuza kadar gidebilir demek bu. Ve D N A dizisinin boyutunun da on üzeri beşe kadar gidebileceğini bahsediyor. Yani şuradaki D N A'ların e, bir milyon olması gerekiyor bu. E, ya da yüz bin olması lazım. Bilmiyorum, tam olarak hatırlayamadım şimdi. Aşağı doğru akabileceğini söylüyor. Sağlıkların da sıfır ile on üzeri yedi arasında olduğunu bahsediyor. Ve totalde bu D N A boyutlarının ve her şeyin içerisinde iki çarpı on üzeri altı tane girdi olacağını bahsediyor. Yani bunu en kare bir şekilde çözmek imkansız. O yüzden e, ilk başta araştırmaya başladım. Araştırmanın ilk sonucu şuydu. Aho-Corasick algoritmasını kullanmak istedim. Algoritma şu, temelde şuna dayanıyor. E, vereceğiniz bir sözlüğü bir ağaca çeviriyor. Ama ağaç aynı zamanda bir graf gibi bir durum var. Çünkü arada e, suffix ve e, sözlük suffix diye iki tane e, bağlantı atıyor. Suffix dedi son ek, şu manaya geliyor. Mesela B'ye geldiniz ve B'de e, ilerlemeniz gerekiyor. B'nin altında bir çocuk, bir child, ya bir çocuk node yok. O zaman B'nin bu ağaç içindeki e, oluşabilecek en uzun son ekine bir e, suffix link atıyor.
Birinci durum bu. Buna aynı zamanda failure link de deniyor. İkinci durum da şu. <clears throat> Sözlükteki suffix, suffix link, bu attığı suffix link, yani bu attığı son ek linki sözlükte var ise yeşil olarak gösteriyor burada farkındaysanız. Bu durumda arama yaparken aslında mesela A, B, B, A, B arayacaksa A, B aradı, A'mız var, A B'miz var. Ve bu durumda bu mavi notlar da aslında e, sözcüklerin bitiş yerleri. Mavi olduğu için burada A sözlükte var görüyorsunuz. A B kısmı da sözlükte var. Ve buradan devam etmesi gerekirse ve sonrası B ise direkt buraya bir link ilerleyebileceği için karmaşıklık çok fazla düşüyor. Sanırım log n'e düşüyordu. Buradaki karmaşıklık log n'e düşüyor. Çünkü e, kırıla kırıla gittiği için bütün aramayı bütün ağaçta yapmak zorunda kalmıyoruz. Öbür türlü A B yapıp geri dönüp baştan bir daha taramamız gerekecekti. Ama burada direkt ağacın içinde ilerleyebildiğimiz için ve bu linklerin çok hızlı geçişleri ve aynı zamanda sözlük link, sözlük linklerinden de bittiği yerde bir tane de burada var şeklinde yeşil, yani bu sözlükte bir tane de böyle bir şeyimiz var şeklinde birden çok karşılaştırmayı bulabileceği için algoritma çok hızlı çalışıyor. Fakat bizim algoritmamızla arasında şöyle fark var. Bizde birden çok aynı girdi olabiliyor. O yüzden tam olarak Aho-Corasick'i kullanamıyoruz. Bunun açıklaması bu belli kaynaklarda var. Kodun içinde de kaynakları paylaştık aslında. Paylaştım. Ee, bunun da bir görselleştirmesi var aslında. İlk soru için şöyle bir görselleştirme yaptım ben kendi adıma. Sorumuzdaki girdiler neydi? A, B, C, A, A, D, B idi. Burada baktığım zaman A, B, C, A, A, D, B. Ve bize verdiği ilk D N A dizisi C, A, A, B. Yani bu. Burada tabii şey diyor, e, birden beşe kadar git dediği için indislerde B ile B arasında gitmem lazım. O yüzden birinci A'yı çıkartıyorum buradan. Gördüğünüz gibi bunun içi boşaldı. Yani mavi olmadı. Yani bu demek ki sözlükte bu yok. Yani sözlükte sadece A A var. Ve bu algoritmayı burada matchlemek istiyorum. Fakat benim burada iki tane B'm var. Bu iki B'yi bu şekilde gösteremem. O yüzden Aho-Corasick'i birebir kullanamıyorum. Match dediğim zaman önce C'yi buldu gördüğünüz üzere. Sonra A A'ya gitti. A'yı ve A A'yı buldu aslında ama burada bir tane A A olduğu için yapacak bir şey yok. Daha sonra B'ye gitti. Sonra tekrar B'ye gidemedi. Çünkü bir tane B var aslında burada girdi olarak. O yüzden tam olarak algoritmamız bize uygun değil. Bunun e, koda dökümünü şu şekilde e, gerçekleştirdik. Aynı zamanda kodu da e, kod da bu şekilde halledildi diyeyim. Şimdi kodda benim as- esasen üç tane ana üç tane temel e, veri yapım var. Bu Go kodu ve Go kodunda struct, yani tipler var. Struct'lar C'de, C gören, C'de, C plus plus'ta bildiğiniz struct'lar var. E, bu struct'ların e, içinde e, kendine özel kendine özel şeyler var. Benim ana e, struct'larım şunlar. Gen struct'ım var. E, gende ne vardı? Bir tane genin kendi e, yazısı vardı. Mesela burada örnek olarak yazabiliriz. A.
Bir e, sağlığı vardı. Bir. Bir de bu genin indisi benim için önemli. Çünkü bu genden birden çok geldiği zaman o indisler benim için e, manalı, manalı hale gelecek. Çünkü e, aynı şeyi bir daha eklemem gerekecek ağaca. Bir de e, bu ağacın kendi yapısı var. Bu da tree diye geçiyor aslında. Tree değil, tree diye yazılıyor ama tree diye okunuyor. Burada da gen dizisi ve bunların e, çocuk node'ları, aslında gördüğünüz o yuvarlakların aslında bunun bir görselleştirmesini de yaptım ben. E, kodun son, yani kodu çalıştırmadan önce, kodu okuduktan sonra bunu da göstereceğim. E, böyle bir ağaç yapımız var ve de D N A'ları tuttuğumuz e, bütün D N A dizisinin bir yapısı var. Bu da şöyle. Her D N A'da e, bir tane başlangıç indisi, bir tane bitiş indisi arama yapabilmem için bir de e, D N A'nın kendisi vardı. Şimdi e, main fonksiyonuna geldiğimiz zaman nasıl başladığımıza bakıyorum. Şöyle başlıyoruz aslında. E, satır satır bahsetmiştik ya. Burada D N A'nın sayısını, e, burada genlerin sayısını alıyor ilk satırda. Daha sonrasında bir kök ağaç, yani boş bir tane ağaç yaratması gerekiyor. Onun sonrasında da bu ağacın içini doldurmaya başlıyor. Bizim e, sözlüğümüzde, yani listemizde, gen listemizi bir ağaca çevirmemiz gerekiyor. Onu da şöyle yapıyor. Bir tane boş kök e, tree tipinde oluşturuyor. Daha sonrasında sağlıkları <clears throat> boşluğa göre ayırıp alıyor. Daha sonrasında da genleri boşluğa göre ayırıp alıyor. Daha sonrasında sağlıkların indisiyle genin indisi aynı olduğu için bu num değişkenine e, sağlığı atıyor. Genin kendisi bir tipti. Yukarıda gördüğümüz şu tipti. Onun içine de genin stringini, yani kendisini, e, sağlığını ve indisini atıyor. Daha sonrasında da bir add fonksiyonu çağırıyor. Bu add fonksiyonu kök ağaca yeni gelecek genleri ekleyen fonksiyon. Yukarıda şöyle çalışıyor. Bunlar da yardımcı fonksiyonlarımız aslında. Go'da bir tip, yani struct, bir tipin kendine ait fonksiyonları şu şekilde tanımlanabiliyor. Yani aslında bu tree nokta has child, çocuğu var mı? Çocuğunu getir ve ekle fonksiyonları. Şöyle çalışıyor. Eğer rün sayısı birden fazlaysa e, bu vereceği, şu anda verdiği genin çocuğu var mı diye bakıyor. Yoksa boş bir çocuk oluşturuyor. Daha sonrasında da gelen e, geni bu çocuğa atayarak e, rekursif olarak devam ediyor. Rekursif döngü bittiği zaman da en sonunda da boş ağacın, kök ağacımızın e, temeline bu çocuğu eklemiş oluyor. Bu fonksiyon aslında burası ağacı oluşturma kısmı. Daha sonrasında e, D N A'yı oluşturma kısmı. Burası yapılmasa da olur ama daha anlaşılabilir olsun diye yapılmış şeklinde yapıldı daha doğrusu.
O da şöyle, D N A'nın sayısını alıyor. Bahsettiğimiz bu S, e, S ile gösterilen e, değişken. Kaç tane D N A geleceğini alıyor. Daha sonra D N A'ları parçalayıp başlangıç ve bitişlerine göre D N A dizisini atıyor. Bir D N A dizisi oluşturuyor ve D N A tipinde bir sürü objesi oluşuyor. Daha sonrasında e, burada e, en sağlıklı, en sağlıksız e, genlerin kendilerini tutacağımız iki tane değişken koydum ben. Bir de en sağlıklı ve en sağlıksız skoru döndürecek bir e, değişken kullandım. Daha sonrasında D N A'ların içinde gezmeye başlıyoruz. D N A'larımızı aslında alıp genlerle karşılaştırma kısmına geliyoruz. Buradaki e, nüans şu. Bunu eğer normal bir şekilde yapmaya çalışsak, şurada bir rekursif fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon olmasa buradaki karmaşıklık acayip derecede yükseliyor. Burada şöyle yapıyoruz. E, run diye bir şey var. E, Go'nun bir yapısı. Run aslında int otuz iki ASCII gösterim demek. E, gelen D N A'nın stringini bunu run dizisine çevirip daha sonra onun üstünde gezmeye başlıyor. Onu da şöyle yapıyor. Burada da bir tree, ağacın bir tipi var. Ağacın bir e, fonksiyonu var aslında. Bu fonksiyonda kaç tane karşılaşma olduğunu ve bunların e, sağlıklarını bize döndürüyor toplam olarak. Nasıl yapıyor bunu? Runleri alıyor ve bir bir kaydırarak yapıyor. Şu e, koda bakalım. Burada şöyle çalışıyor. Gelen ağacın ilk başta e, skorunu alıyor. Bu ilk başta gelen her zaman kök boş geleceği için öyle düşünün. Bir skoru olmuyor. Daha sonra eğer runler, yani gelen dizi bu sıfırdan büyükse ve bunun ağacın çocuğu varsa, şu demek aslında A ve A, A, A için A'nın çocuğu bir tane daha A olduğu için A'dan A'ya bir e, bağlantı yapması gerekiyor. Sonra bu çocuğu çağırıp orada da tekrar e, bu fonksiyonu rekursif olarak çağırmaya devam ediyor ve en sonunda bunların hepsi bir araya gelerek e, bizim o D N A için skorumuzu oluşturuyor. E, o skoru da şöyle oluşturuyor. Skor kısmı da zaten basit aslında. Girip genlerin içinde indisler arasında gezdiği zaman bu gen var mı yok mu gibisinden ufak bir karşılaştırma var. Burada da bir sıkıntı yok. Ee, aslında buradan sonra e, şurada da şey devreye giriyor. Bu skoru alıp e, en iyiden fazlaysa en iyisini skora atıyor. En kötüden küçükse veya sıfırdan küçükse en kötü en kötüye de skora atayabiliyor. Bunu şunun için yapıyorsunuz. İlk başta e, en kötüyü vermek için eksi bire geçirip ondan sonra artıya geçirmemiz lazım. Daha sonrasında e, en sağlıksız D N A ve sonucunu, en sağlıklı D N A ve kendisini, pardon, en sağlıksız D N A ve kendisini, en sağlıklı D N A ve kendisini yazdırıyoruz burada da. Bu kısımda şu, e, Go'da <clears throat> bir kütüphane yazılmış. Bu kütüphane şu işe yarıyor. Sizin oluşturacağınız bir veri yapısının e, göz görselleştirmesine yarıyor. Bunu da kullandık. O da şu, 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 şu çıktıyı veriyor aslında. Çıktığımız bu.
Bizim oluşturduğumuz ağacı hatırlıyorsanız girdiğimiz aslında örnek girdi. Bunun için oluşturdum ben aslında. Şöyle. Bakın burada bir tane A var. Bunun bir çocuğu var. A A. Ama farkındaysanız A Korasike birebir uymuyor. Çünkü normalde ya bu uyuyor. Şurası uyuyor fakat bunlar uymuyor. Şu ikisinin aynı olmaması gerekiyor. Ve bunların arasında o failure linkler ve e, dictionary linkler e, yok. Onlar olsa daha da hızlı çalışır algoritma. Ben o kadar irdelemedim. A'yı görüyorsunuz, C'yi görüyorsunuz, D'yi görüyorsunuz. İki tane B'mizi görüyorsunuz. Bunların hep ilk katmanı olarak düşünün. Ağacın ilk katmanı olarak düşünebilirsiniz aslında. Ee, yani ilk katmanda bir A, bir işte C, bir D, bir iki, iki tane B'miz var. A'nın altında bir tane de A A var aslında. Tam olarak böyle oluyor. Arama yaparken de gelen diziyi alıyor, pıt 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 gezebiliyor. Bu şekilde çok hızlı ilerleyebiliyorsunuz. E, adresler üzerinden geçebiliyorsunuz. Temelde e, sorumuz bu şekilde e, çözümleniyor. Bir de çalıştıralım. <clears throat> Örnek çıktığı için bizden istediği aslında şuydu. sıfır ile on dokuz vermesiydi ve en sağlıksız ve en sağlıklı geni yazmasıydı. Onu da şöyle çalıştırabiliriz. Gördüğünüz üzere X, Y, Z'nin burada hiçbir şekilde bu genlerle bir bağlantısı olmadığı için sıfır puan alıyor. E, C, A, B'de on dokuz puan alarak e, en yüksek e, seviyeli D N A olduğu için sonucu doğru veriyor. Buradan da bakıp tekrar görebilirsiniz. Kodu da GitHub çözüm kısmında paylaştık aslında. <clears throat> Kodu burada. Buradan da kodu inceleyebilirsiniz. Bunun içinde e, sorunun kendi linki ve dışarıda araştırma yaptığım linkler var. Kodun tamamı kendime ait değil. E, birçok bir yerden kaynaktan baktım. Kendim de üstüne algoritma geliştirdim. E, bu şekilde soruyu çözümlemiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.